Bir seri katil yeni kurbanlar için yola çıkmadan önce herkese duyurur. Birazdan 15 kişiyi daha öldüreceğim der. Yolda giderken birileri kalkıp paşam gücüne güç katsın deyip ona hamburger verirse, daha etkili vur diye ona kahve ikram ederse bu verenler kim olurlar acaba? Nasıl insanlar olurlar? Ve siz o hamburger firmasından, o kahve firmasından ürün satın almaya devam ederseniz aslında kimi desteklemiş olursunuz? Suçu ve suçluyu destekleyen kişi aynı zamanda suçlu olmaz mı? O katil kadar katil olmaz mı? İşte boykot böyle bir şey. Öylesine destek vermedi bu firmalar. Bu büyük, iki büyük özellikle hamburger firması ve o en büyük kahve markası. Bunlar ne yaptılar? Katile destek olmakla kalmadılar. Katile bir de enerji oldular. Daha fazla öldürsün, daha iyi öldürsün diye. Ve siz kalkıp bunlardan yemek yemeye devam mı edeceksiniz? Hala onların katilleri desteklemesine, katillere güç vermesine devam mı edeceksiniz? Bu boykot özellikle bu üç büyük firmaya, bütün Türkiye'de ve bütün dünyada boykot dalga dalga yayılmalı. Artık yenmemeli. Zaten korkunç kahveleri var. Zaten plastik gibi hamburgerleri var. Üstüne bir de katilleri destekliyorlar. O yüzden uzun süreli ve sürekli bir boykot çağrısı yapıyorum buradan.